Arkadaşlar bugün hepinizle futbol oynayacağız ama zorluklarımız olacak. Ağzımıza su alacağız ve gülmemeye çalışacağız. Eğer gülerse rakip takım güldü ya, bir gol sayıyoruz arkadaşlar. Mesela ben güldüm. Ona bir gol, o yeniyor hala. Hadi arkadaşlar videomuza geçelim. Topu bulmamız lazım. Ayakkabı. Arkadaşlar işte şimdi suylarımızı içiyoruz.
İlk önce Mustafa. Sonra da Mehmet. İşler. <laughs> Arkadaşlar. Ne? Ha, bu örtü mü varmış? Bu örtüyü böyle çekiyoruz. Yapma oğlum, videodayız. Videodayız. Evet arkadaşlar, bu size ninja hareketleri göstermek istiyor. Arkadaşlar bunlar anlatamıyor, bela atacağım. Bakın arkadaşlar, durun. Bak. Kaleci ben değil ki zaten. Bak kale şuradan şuraya ya. Şuradan da şuradan şuraya. Başladı. Bir de ben hareket edeceğim. Gol! Dur. Tamam hadi. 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 Ne anlatıyor? Hadi atsana. Boş ver. Dişi mi acıyor? Dişi mi acıyor? Hadi devam edin. Bakayım.
Yani <laughs> Usta Mehmet kaybediyor gibi. Birazcık kaldı. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse 5 az ya. 7 olsun. Arkadaşlar bu video 7 like gelirse gülmeme challenge yapacağız. Gol! Ne oldu?
Arkadaşlar su almamaya karar verdik. Çünkü çok kötü oluyor.
Hem maç esnasında doldurmak lazım hızlıca.
Oh.
Come on, zip zip.
No, no, no.
<laughs> Evet. Atletim var mı? Atletim. Like'ları alın.
3-1. Sen
Her like bir gol.
Heyla. Bana bir gol arkadaşlar. Arkadaşlar like attığınız için bir gol yedim.
Her ama
Arkadaşlar Mehmet'e çalımımı gösterdim mi?
her yarım bir Mehmet'e bir gol. Bir yarım Mehmet'e bir gol.
Arkadaşlar Quaresma olmayı düşünüyorum. Hop.
Bir de videoyu beğenenlerin ismini okuyorum.
Kalp atıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın yoksa bilemeyiz.
Evet, kim olduğunuzu.
Adınızı söyleyin sadece yorumlarda. Ya attım ve adınızı. Şimdi Quaresma'yı izleyin arkadaşlar. Quaresma gibi vuracağım. Vuramadım arkadaşlar. Dünyanın en kötü vuruşunu gibi.
Yani örneğin evet beğendi. Beğendi. İsmini okuyacağım.
Arkadaşlar Vinicius Pires.
Dur.
Vinicius Pires. Arkadaşlar gol dedim yine lan attınız ya.
Sevincimi yapacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz atın, isterseniz atmayın ya.
Yani ama bizi desteklemek için, bizi desteklemek için.
Bizi seviyorsanız atın. Sevmiyorsanız atmayın.
Sevmiyorsanız. Yani ama desteklemek için de atabilirsiniz yani.
Arkadaşlar. Gol!
Birisi yorum atmış.
Kim atmış?
Bilmem. <laughs> Sen gol yedin ya. Sen gol yiyince biz bir yorum olacak. Bir yorum. Bir, Mehmet Kemal'e eşittir bir gol. Nasıl?
Arkadaşlar değil. Çizgi.
Baha. Baha.
Varaba, varaba, varaba. Arkadaşlar yorumlara yazın gol mü değil mi diye. Kaleyi şuradan şu ağaca göster, o ağacı da.
Bak şu. Bak şöyle.
Şu ağacın, şu ağaçtan,
Yani şu ortası tamam mı? Şöyle şu ortası.
şu ağaçtan bu ağaca.
Şu ortası göstereyim bakın.
Evet.
Şu ağaç.
Arkadaşlar ben de topu böyle tuttum. Yorumlara yazın gol mü değil mi diye. Benimki buradan buraya.
Tamam anladık.
Arkadaşlar yakın çekim yap. Sence gol mü değil mi arkadaşlar? Bakın. Bir şöyle bak. Şöyle yap. Gol mü değil mi? Gol mü değil mi?
Videoyu tekrar sarın. Ve söyleyin.
Evet. Arkadaşlar çok güzel bir vuruş geliyor. At bakayım. Oh yeah! Arkadaşlar kaleci kurtardı da. Geliyor.
Beğenin lütfen.
Mehmet. Arkadaşlar like atmamışsınız. O yüzden Mehmet'e gol. Mehmet gol atamıyor. Like atın. Evet arkadaşlar.
Bir de yorum.
Yoksa ikimiz de gol atamayız arkadaşlar. Gol
Gol! Sanırım yorum var. Dur oğlum orada dur. Dur bir.
Hasan. Şu senin götüne. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Neymar. Neymar. Arkadaşlar yine like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Zengin. Sevincimi. Ve maç başladı arkadaşlar.
Başladı mı?
Şimdi Mehmet'e çalmamı izleyin.
Oo.
Gerizekalı kendi kalesine attı orada. Arkadaşlar.
Gol!
Atletimi gösteremem.
Gösterdin.
Gösterdim mi?
Ha, peki.
Ama gösteremedim. 6-2. Mehmet gol atınca formanı çıkarsana. Tamam. Ama sarı kart vermezsin. Vermez vermez.
Bu oyunda hakem yok.
Evet arkadaşlar, Mehmet çıkarıyor. Mehmet çıkartıyor. Çek. Mehmet çıkar.
Mehmet yine yok. <laughs>
Hayır, bu yanlıştı. Yanlış yapıyorum. Şöyleydi.
Tamam neyse boş.
Arkadaşlar maç başladı.
Hadi.
Gol atarsam gerçekten tişörtümü çıkartacağım.
Valla.
Ama Mehmet gibi değil. Şöyle tümünü. Arkadaşlar. Korner. Korner.
Kornel.
Hasan kullanacak korneri. Hayır, o kullandı arkadaşlar.
Ne sıkıntı değil, ben video çekiyorum zaten.
Arkadaşlar golümü izleyin şimdi. Duye geldi.
Dur.
Derin. Duye geldi. Duye. Atamadı Duye. Kurtar. Yani Allah. Mehmet gol atarsan formanın tümünü çıkaracaksın. Lamine Yamal. Çıkart tümünü. Tişörtünü. Arkadaşlar Diogo Jota Allah rahmet eylesin. Dur sevincimi yapayım. Onu ben yapacaktım.
Hadi.
Andre Silva'yı da unutmayın.
Paylaşmayı da unutmayın.
Hay ben senin <laughs> Eyla Diogo Jota'ya bir ve
Gol!
Allah rahmet eylesin. Hella bir Diogo Jota'ya Allah rahmet eylesin.
Neden? Neden oldu da?
Öldü öldü.
Nasıl?
Gol atarsan tişörtünün tümünü çıkartacaksın. Çıkart.
Ben hala gol atamadım ve tişörtümü çıkartamıyorum hemen.
Hadi başlıyor.
Sevincimi yaptım.
Durum 8 8-4.
Kim yeniyor?
Mehmet Kemal. Hadi lan.
Var.
Atlet.
Atlet var.
Sivrisinek ısırmış. Hoca var.
Ya beni çek. Mehmet'i çek. Çekilebilir misin Hasan Koyuncu? Hasan neden?
Video çekiyoruz ya.
Arkadaşlar Mehmet bana şov yaparsa.
Penalt. İyi misin?
Arkadaşlar.
9-4.
4 değil lan.
Nasıl?
7. Ay 8.
Ha. 8-4. Karıştırıyorum.
Musiala. Musiala'nın da bana ayağını koydu. Evet. Ver.
Tamam atıyorum.
Atlana. Çok orijinal. Değil. Tabii. Fakiriz. Allah rızası için bile değil arkadaşlar.
Bu bizim topumuz.
Yurdun topu.
Yurt.
Laren de yurtunun topu. Karaman'da. Karamanlı olanlar beğensin. Hatta yorum yazsınlar. Abi ben Karamanlıyım diye.
Şöyle mesela Ankaralıyım, Mersinliyim. Yoruma yazın tamam mı?
Evet öyle yazın. Yoksa beğeniriz yorumuna. Gol arkadaşlar.
Gol.
Arkadaşlar top atmaya. İçine diken girmiş. Hasan sen otistik misin?
Dur. Oy.
Başladım. FIFA oynayanlar beğensin. Ya da PES oynayan.
Ben PES oynuyorum arkadaşlar ve kadro
3040.
Yani yoruma yazın işte. Yoruma yazın.
Ben PES'te oynuyorum FIFA'da ama daha çok FIFA oynuyorum.
Hangi oyunu?
Başladım arkadaşlar. Oh!
Hangi oyunu oynuyorsa en çok oynuyorsanız onu yoruma yazın arkadaşlar.
Hasan Fuat yok mu?
Bunda kaleci yok ya.
El, el hocam. El.
El, el hocam. Hocam el.
El.
Hocam el.
Ver.
El. El hocam.
Ver.
Ayakta öyle yaparım. Lan git. Hadi çekiyorum sizi. Ne? Ayrılın. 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 Ayrıl. Abo. Ayrıl, ayrıl vallahi ayrıl. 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 Video çekiyoruz oğlum. Ayrılamıyorum video çekiyoruz diye.
Ver.
Arkadaşlar hakem var. Çünkü çok şey oluyor burası. Savaş.
Arkadaşlar vuracağım.
Baba dur. Gölge bir yer. Uy. Gol. 9-4.
Ne dördü?
Ay 5.
Ne beşi?
6.
7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10.
Abat. Sen 5 9 5.
Ne 9 5'i lan?
Şu Mehmet Kemal
10'a 10, 10'a, 10'a, 10. 10'a 10. Lan nasıl ki? Mehmet gel. Kaçta bitiyor?
20 dakikada. 3 dakika kaldı yani. Gol.
Gol.
6.
11'e 10.
Allah'ım ya. Mehmet. Mehmet vallahi bastı. Mehmet atamadı.
Onu bile atamıyorum. Ben şimdi burada yapıştıracağım. Yapıştıramadım.
Arkadaşlar isterseniz şurada serinleyebilirsiniz.
Arkadaşlar buraya nerede gidiyorsun? Karamaya gelin. Burada biz top oynayalım arkadaşlar. Gol. 11-10.
Ve Karaman'da mısınız? Lavende yurdu. Lavende kız öğrenci yurduna gelin.
Evet. Sizle top oynarız. Mesela yarın, öbür gün. İşte 24 Temmuz'da da burada kermes var.
Yani herhangi bir gün.
İstediğinizi alabiliyorsunuz ama parayla arkadaşlar. Dondurma var mı bilmiyorum. 24 Temmuz'da. Dondurma var. Tamam. Arkadaşlar izleyin golümü.
Vallahi billahi yok oluyor. Eli birazcık değdi ama. Gol sayılmasın. Ama evet.
Bana değdi, gol değil. Ne alaka?
Bak dur dur. Gel dur dur. Eli birazcık
Ya futbol bilmiyor musunuz?
değdi mi o da gerçekten?
Futbol bilmiyor musunuz?
Of biliyoruz.
Gol mü değil mi o?
Yorumlara yazın.
Lan tabii ki de gol. Arkadaşlar eline değdi kalecinin. Gol oldu tabii ki. Tamam.
Hayır gol olmadı bak. Elinden şöyle bak. Ver topu şöyle gel ver. Ya iki elimde şey vardı. Şöyle oldu bak. Şöyle. Birazcık şey oldu yani.
Gol oldu zaten. Gol.
Eline değdi, eline parmağına.
Gol. Eline değse bile öyle gol.
Gol olsun. İyi.
12 12 kaç dakika var maçın bitmesine?
İyi az kal.
Kaç?
5 dakika. Aslında şu kadar bak.
Dakika var. Bitir lan.
Tamam. Arkadaşlar video dur. Dur. Futbol burada bitmiştir. Size
Bay bay diyoruz arkadaşlar. Bitti bitti.
bitti.